Annem niye giriyor ki böyle yarışlara ben anlamıyorum.
Halim, konuşmamız lazım.
Konuşalım. Hayırdır? Sen de mi rahatsız oldun?
Teyzem beni istiyor yardım etmem için. Kermeste yani. Ben de hayır diyemedim. Biliyorsun zaten yeni barıştık.
Biliyorum, biliyorum. Tamam ya. Dert ettiğin şey bu olsun. Ben konuşurum annemle. Hallederiz tamam mı? Merak etme sen.
Buyursunlar, buyursunlar. Organik mallar burada. Gelin gelin. Ver ver.
Hoş geldiniz. Ana herkes de de.
Barda yoğurdu burada. Gel gel buyursunlar. İçli köfte. Organik, organik.
Oy oy ne güzel yapıyorsunuz ya.
Aa, ay Nuriye şuraya bak ya. Sanki kıtlıktan çıkmış hepsi. Ha. Gel abi gel dolma vereyim gel. Heh.
Anam nice güzel şeyler var burada.
Ay makaron, makaron. Şanzelize usulü.
Ben yardımcı olayım.
Aa, ay yok artık. E hani sen paçanga böreği yapacaktın?
<laughs> Allah Allah. Ya benim senden neyim eksikmiş acaba? Zaten senin bütün alametin internette var. Ha, buyurun.
Sen mi yaptın bunlardan?
He, ben de yaptım.
Bunlar ne, nece güzel şeylermiş ya böyle.
Çok güzel yaptım.
Çok güzel, elinize sağlık.
Sağ ol, sağ ol. Buyurun, buyurun. Buyurun. Ah, Dudu, kız şöyle Badegül'ü seni beni bir selfie yap da hazır Meryem de buradayken böyle çatım çatım çatlasın. Çek. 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 <laughs> Buyurun, buyurun. Allah aşkına buyurun.
Şey anne, ben...
He.
Ben Meryem teyzeme yardım edeceğim.
Kız, senin burada kayınvaliden dururken teyzede ne oluyor acaba? He?
Anacığım, sen de biz bir konuşalım mı?
He. Dur bir dakika. He.
Gel anacığım.
Ne konuşacağız oğlum? Ne konuşacağız bakayım?
Benim güzeller güzel annem.
He.
Bak biliyorsun Meryem ablayla Badegül daha yeni barıştı. Ya kızcağız da ne yapsın? Hayır diyememiş. Hem bizim Dudu yardım ediyor sana. Badegül'le Meryem abla yardım etsin ha.
Halim bu hiç olmadı şimdi ya. Neyse şimdi bu ortamda tatsızlık çıkmasın diye çenemi tutuyorum ama sonra konuşacağız senden bunu.
Tamam tamam anacığım benim tamam.
İyi bakayım iyi.
Buyurun, Şanzelize usulü makaronlar.
İçli köfte
Buyurun. İçli köfte buyurun.
Köfte.